Minişler canlanırsa. Ezel gitti galiba. Bizle oynadıktan sonra da bizi buraya bıraktı. Ben neden dıştayım? Uf. Diğer miniş arkadaşlarımı da çıkarmanın zamanı geldi. Onlar da benim gibi sıcaktan pişiyor olmalılar. Hele bir de plastik kutunun içindeler ya. Ay, ben bile söylerken sıcak oldum. Hadi madem minişler, sizi kurtaracağım. Nasıl çıkacağım acaba? Çıkar bizi buradan Karamel. Çıkar. Ay Lena, sizi çıkaracağım. Hızlı olsan iyi olur. Burası çok havasız. Peki, deniyorum. Buldum. Oh, çıktım. Burası çok yüksek. Ama ben bir kediyim. Hem de kanal minişim. Herhalde bana bir şey olmaz. Kapakları açmam lazım. Biri bana yardım etsin. Olmuyor. Olur musun? Hey, merhaba Karamel. Lapi, senin burada ne işin var? Ezel beni de yatağın üstünde bırakmıştı. Akşam benimle yatmıştı ya. Hatırladım. O sensiz uyuyamaz. Bir kere bensiz uyur. Ben ona sadece sıcaklık yapıyorum. O üşüdüğü için beni yanına alıyor. Bu sıcakta nasıl üşüyor? Orasını bilmiyorum. Hadi yardım et. Benim arkadaşlarım bu havasız plastik kutudan çıkarmam lazım. Edeceğim. Hadi o zaman durma orada, şunu çıkaralım. <laughs> Oldu, yaptık. Hadi diğerini de açalım. <laughs> Hadi. <laughs> Oldu. Sen birkaç arkadaşını çağır. Ben burada bekliyorum. Peki. Au! İçeri düştüm. Kızlar, gelen gelsin. Oh, sonunda özgürüm. Ay. Hadi sıra diğer minişlerde. Gelen gelsin. Kapıyı açtık. Oh. Hele şükür ya, pişiyoruz burada. Son iki kişi. Hı?
Iy, gele gele sen mi geldin? Başka biri gelsin. O benim kuzenim. Pardon. Ben geleyim. Hadi kapatın şu kapıyı. Tamam. Dikkat edin. Dikkat, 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 dikkat. Dikkat dedim. Oturdu. Hadi aşağıya inelim. Burada minder var. Buraya zıplayabilirsiniz. Biliyoruz herhalde. Hadi biz de atlayalım. Çok eğlenceli. Aynen. Hadi gezelim. Ben de geliyorum, öyle değil mi? Tabii ki de şapşik. Sen bizi gezdireceksin. Oradan bakınca otobüse mi benziyorum? Güzel espri. Hadi hadi Lapi'ye binelim. Güzel sırt. Çok da yumuşak. Ve sıra bende. Tam yol ileri. Gidiyoruz. Oh. Beni almadan gidemezsin. Çok eğlenceli değil mi kızlar? Ne demezsin. Evet. <laughs> İlk durak. Haydi gidiyoruz. Hadi. Ay, piştim ya. Ay. Bu ev çok büyük. Gezmemiz için bayağı bir yol gitmemiz lazım. Biz de gideriz. Aynen. Yolumuz uzun kızlar. Aman ne olacak, biz gideriz. Aynen.
Oh, kapının oraya kadar geldik. Ev gerçekten bitmiyormuş. Hicret ettik resmen. Aynen ya. O kapıdan geçmemiz imkansız. Hiçbir şey imkansız değildir. Aynen. Ay. Ay. Aa, benim oyuncaklarım niye burada ya? Ben bunları toplamamışım herhalde. Bu yastık da buradaymış. Ay, şöyle atalım. Bu sıcak havada insan da unutuyor tabii. Ah, olmuyor. Minnoş minişim burada. Gelin bakalım siz. Evet anneciğim, bitti ödevim. Şimdi bu minişi de koyalım. Olamaz. Ödevimi bitirdikten sonra nasıl böyle bir şey unutabilirim? Tripodumu da alalım. <laughs> Her şey baştan. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yani aslında Ezel yüzünden ve Ezel'in ödevleri, bitmek bilmeyen ödevleri yani bitmez diye düşündüm. Yani bitmez diye düşündük ve bütün minişler olarak çıktık ve şu anda o kadar kapıdan geçmek istemiştik ki Ezel bizi buraya gönderdi. Her neyse arkadaşlar, hoşçakalın.